Kanalıma hoş geldiniz Can ben. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugünkü konumuz ne? Bugünkü konumuz berbat arkadaşlar. Kuşlar. Hatta bunlar sığırcık oluyor değil mi Erdinç?
Evet.
Sığırcıklar teknemize öyle bir sıçmış ki nasıl biliyor musun? Yani popoları hiç boş durmamış. <laughs> Şimdi ön kamerayı alayım, Erdinç'ten biraz sohbet edelim. Şimdi önce bokları <laughs> gösterelim.
Çok kötü.
Ne diyorsun Erdinç Kaptanım?
Ya kuşlar durmamış abi.
Anlat. Demin Erdinç isyan ediyordu.
Resmen sabotaj yapmışlar.
Ne yapmışlar Erdinç'im?
Sabotaj.
<laughs> Sabotaj yapmışlar. Yani hiç boş durmamışlar sanki.
Bak hayret yani.
Allah Allah. Direğin üst kısmına şuraya çıkmışlar. Herhalde birinci kurcata, ikinci kurcata vallahi dizilmişler Erdinç. Demişler ki yani Erdinç gelecek biz... <laughs>
Yani bir de bakıyor yukarıdan.
Ha, bakaraktan da gönderiyor.
Bir daha
Allah Allah.
kurşunluyor.
Peki tam tersini yapsak biz onların kafasına.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Ama olmaz arkadaşlar, bu Müslüman teknesine olmaz yani, yazık günah.
Abi şuraya bak ya. Vallahi şuraya bak.
Aa, yazık günah. İstersen Erdinç'im bir ıslat, azıcık yumuşasın.
Evet öyle yapıyorum.
Yani hani az uğraş diye. Bugün hava çok durgun arkadaşlar. Şey gibi yani deniz cam gibi yani, öyle söyleyeyim. Ondan sonra ama yapacak bir şey yok. Bakar mısın? Su çarşaf. Bugün ne yapacağız? Solo. Şimdi önce bokları <laughs> gösterelim.
Çok kötü.
Ne diyorsun Erdinç Kaptanım?
Ya kuşlar durmamış abi.
Anlat. Demin Erdinç isyan ediyordu.
Resmen sabotaj yapmışlar.
Ne yapmışlar Erdinç'im?
Sabotaj.
<laughs> Sabotaj yapmışlar. Yani hiç boş durmamışlar sanki.
Bak hayret yani.
Allah Allah. Direğin üst kısmına şuraya çıkmışlar. Herhalde birinci kurcata, ikinci kurcata vallahi dizilmişler Erdinç. Demişler ki yani Erdinç gelecek biz... <laughs>
Yani bir de bakıyor yukarıdan.
Ha, bakaraktan da gönderiyor.
Bir daha
Allah Allah.
kurşunluyor.
Peki tam tersini yapsak biz onların kafasına.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Ama olmaz arkadaşlar, bu Müslüman teknesine olmaz yani, yazık günah.
Abi şuraya bak ya. Vallahi şuraya bak.
Aa, yazık günah. İstersen Erdinç'im bir ıslat, azıcık yumuşasın.
Evet öyle yapıyorum.
Yani hani az uğraş diye. Bugün hava çok durgun arkadaşlar. Şey gibi yani deniz cam gibi yani, öyle söyleyeyim. Ondan sonra ama yapacak bir şey yok. Bakar mısın? Su çarşaf. Bugün ne yapacağız? Solo.
Sadece.
İstersen bul.
Yok yok, o değil.
Gülşah.
Ben nasıl yapalım? Ben de aklımda bulamıyorum ki.
Yok, bul. Evet, şimdi daha tam listelenmedi ya YouTube'da.
Evet.
O kendi yolunda diye çıkıyor.
Kendi yolunda çıkıyor.
Çıkıyor.
Yolumda yazdım ha, yolunda.
Kendi yolunda.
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 Tamam.
Ha, yolunda oldu.
Tamam. Bir tık daha çekilmesi lazım.
Bu son galiba.
Orada bir sıkışma oluyor.
Takılıyordu bir.
Evet. He? Faruk Kaptan'ı bir bulabilir misin? Biz bulamadık.
Bir VD40 yapmak lazım.
Ben şey yaptım. Bu raylardan
Evet. Yok, VD40 yaptım da orada bir sıkışma var.
VD40 değil. Oraya değişik bir sabun var.
Arapsın.
Kestamet'in ilacıdır o.
Ya kaptan hiç uğraşmayacağım benim gibi. Yelkenleri indireceğim, yenisini yaptıracağın zaman sticker takacaksın tek tek. T kanal plastik, T kanal tekerlekli. Parmağını plastik
Cem
Ama o çok ağır.
yelkeni şey, yatı getirmiş oraya.
Vallahi evet.
Bize problem ya.
Yani.
Ben benim altına kaldır diyorum ama herkes. Kaldır lan diyorum. O bu da lastik gibi kalkıyor.
Ben şimdi burada bana çekiyoruz ya videoyu.
Önceden benimkisi zor.
Bana öyle ağır geliyor ki ben böyle çekiyorum bütün havayı.
Biz 8,5 metre yelkeni 3 saniye kalkıyor. 3 kere. Ca.
Bayağı yatırdı bizi.
Evet.
Yelken yap.
Videoyu ne yazdık biz?
Videonun başlığı neydi abi?
Başlığı neydi videonun?
Kanalıma abone olmayı lütfen lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum.
GoPro.